yetmiş beşinci kez, tam yetmiş beşinci kez bu otobüsün üstündeyim. Değil yetmiş beş, yedi yüz elli sefer olsa bu haksızlık durmadan durmayacağım. Duydum ki, duydum ki sizi üzmüşler. Duydum ki bu eylemin afişlerini, bu partinin afişlerini, benim Ekrem Başkan'ın resimlerini indirmişler. Hiç üzülmeyin, hiç üzülmeyin. Onlar afişleri toplar, biz meydanı toplarız, meydanı. Hiç üzülmeyin. Bunlar afişleri toplayanlar müjde veriyorlar size. Çünkü afiş toplayanın, afiş toplayanın seçim kazandığını gördün mü hiç? Milleti toplayanlar kazanır seçimi. Milleti toplayanlar. Kayseri'de bu mitingin afişini toplayanlar gidecek. Milleti bu meydana toplayanlar gelecek. Bu meydana toplayanlar.